Güven ve güvenlik, bu iki nitelik şifa için olmazsa olmaz. Eğer beden, ruh ve takım yeterince güvende olduklarını hissetmiyorlarsa reseptörler kapanıyor. Kendi şifa kaynağımızdan kopuyoruz ve rehberlik alamaz hale geliyoruz. Şimdi bunun tam protokolünü yapacağız. Omurganızın ön yüzündeki akan ilahi hattınıza nefesinizle girin. Aynısını bedeniniz ve takımınızla yapsın. Talep etmeniz yeterli. Odaklanmanız yeterli. Yüksek benliğimi, beden devamının yüksek benliğini ve takımını enerjetik alanlarla ve rehberlerle çalışarak ilahi hatlarınızda ve kozmik döngülerinizde güvenin, güvenliğin ve korumanın titreşimini aktive etmeye davet ediyorum. Yüksek benliğini, beden devamının yüksek benliğini ve takımını enerjetik alanlarla ve rehberlerle çalışarak güveni, güvenliği ve korunmayı dışarıdan karşılamak amacıyla diğerlerine vermiş olduğumuz referans noktalarını ve sorumlulukları herkesten ve her şeyden kaldırıp geri çağırmaya ve ilahi hatlarınızda, ilahi kozmik döngülerinizde toplamaya davet ediyorum. Yüksek benliğini, beden devamının yüksek benliğini ve takımını enerjetik alanlarla ve rehberlerle çalışarak diğerlerinin güvende ve güvenlik içinde olmaları için, korunmaları için almış olduğunuz sorumlulukları, size ait olmayan bütün duyguları, düşünceleri, davranışları, karmaları, manyetik çekimleri tespit etmeye ve kaynaklarına yüksek benlik düzeyinde geri göndermeye davet ediyorum. Yüksek benliğini, beden devanın yüksek benliğini ve takımını enerjetik alanlarla ve rehberlerle çalışarak diğerlerine vermiş olduğumuz bütün hediyelerimizi, öz kaynaklarımızı, araç gereçlerimizi, bilgeliğimizi, berraklığımızı, titreşimsel dokularımızı herkesten kaldırıp, geri çağırıp temizleyip ilahi hatlarımızda ve ilahi kozmik döngülerimizde geri toplamaya ve yeniden kalibre edip bütünleştirmeye davet ediyorum. Yüksek benliğini, beden devanının yüksek benliğini ve takımını enerjetik alanlarla ve rehberlerle çalışarak çok çok yüksek güven, güvenlik ve korunma içeren bir boyut tespit etmeye davet ediyorum. Takımını enerjetik alanlarla ve rehberlerle çalışarak çevrelerinde uygun sınırlar tutmaya davet ediyorum. Referans noktalarınız ve ızgaralarınız güncellensin. Şifa olsun.